Merhabalar dostlar, yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş on altı yirmi sekizde Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'ye ait borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Kamuya aydınlatma platformuna. Haber biraz can sıkı-, sıkabilir arkadaşlar. Eğer küçük yatırımcıya satarlarsa onu söyleyelim. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Bakın, Sermaye Piyasası Kurulu'nun yediye yüz yirmi sekize bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin borsada satışa konu edilmesi amacıyla, bakın borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Haber geldikten sonra arkadaşlar hisse lambadanak aşağı doğru hızlı bir şekilde indi, onu söyleyelim. Yani eksi bir nokta altmış yedi artıdayken arkadaşlar eksi bir nokta altmış yediden kapattı. Hemen bakalım hangi hisse arkadaşlar burada. Tabii ki Göknur Gıda Maddeleri arkadaşlar. Ee, kim satıyormuş? Albap T M Power and Telecom Company diye bir şirket. Toplam yirmi milyon altı yüz kırk sekiz bin sekiz yüz doksan yedi adedi arkadaşlar borsada satışa konu etmek amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvurmuş. Tabi dediğim gibi kurumsala satarsa ciddi bir sıkıntı olmaz arkadaşlar diye düşünüyorum eğer yüksek fiyattan satarsa, ama küçük yatırımcıya bunu bir verirse arkadaşlar Allah yardımcımız olsun diyelim ellerinden olanlar için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.